Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Gmail'de kayıtlı kişileri iPhone'unuza nasıl aktarabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şu anda kişilerime girdiğim zaman gördüğünüz üzere hiçbir kişi yok. Birazdan Gmail'deki kişilerimizi aktardığımız zaman bütün kişilerimiz buraya gelecek. İsterseniz işlemlere hemen başlayalım. Eğer video faydalı olursa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen işlemlere geçelim. Telefonumuzun ayarlar ekranına gelelim. Ayarlar ekranına girdiğiniz zaman sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda kişiler seçeneğini göreceksiniz. Buradan kişiler menüsüne girin. Kişiler menüsüne girdikten sonra da karşınıza hesaplar ekranı gelecek. Buradan hesaplar bölümüne girin. Hesaplar bölümüne girdiğiniz zaman bakın burada hesap ekle kısmı var. Buradan hesap ekle diyelim. Hesap ekledikten sonra da buradan Google'ı seçeceğiz. Sonra buradan sürdür diyelim. Sonrasında da bu kısma Gmail hesabınızı yazın. Hemen biz de Gmail'imizi yazalım. Gmail hesabımızı yazdık. Alttan ileri diyoruz. Şifremizi de girelim. Şifremizi de yazdık. Alttan ileri diyelim. Sonrasında da karşımıza bu ekran geliyor. Buradan hangi bilgileri eşitleyeceğimizi seçiyoruz. Ben şu anda buradan hepsini seçeceğim. Gmail hesabımdaki bu bilgilerin iPhone'uma aktarılmasını istiyorum. O yüzden hepsini seçtim. Sonrasında sağ üst köşeden kaydet diyorum. Gmail hesabımızı ekledik. Buradan çıkabiliriz. Şimdi rehberimize tekrar bakalım. Gmail hesabımdaki bütün kişiler iPhone'uma aktarılmış. İşlem çok basit. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.